Merhaba, ben Hümeyra Demir. Bugün yaşa göre gelişim özelliklerinden beş yaşı konuşacağız. Yani beş yaşındaki çocuğumuzun hangi davranışları normal veya biz onun hangi becerisini normal sınırlar içerisinde kabul ediyoruz, bundan bahsedeceğim. Şimdi do- sosyal duygusal anlamda beş yaşındaki bir çocuk için artık sosyallik biraz daha e, önem kazanmaya başlar. dört yaştaki daha davranışlardaki sivrilikler biraz daha törpülenmeye, biraz daha uyumlu bir e, tavır e, göstermeye başlar beş yaş itibariyle. Çevresindekileri memnun etmek, mutlu etmek, onlar gibi olmak daha önem taşır. Yani arkadaşlarını mutlu etmek ister, arkadaşları gibi olmaya çalışır, anne babasını daha memnun etmeye ister, kurallara hem okulda hem evde biraz daha uymaya çalışır. Bak anne ben bunu doğru yaptım değil mi? Bak baba ben bunu doğru yaptım değil mi gibi biraz onayla ilgili. Yani kendini aslında dışarıdan görmeye e, başlama çalışmalarıdır beş yaş. <clears throat> Artık gerçekle hayali ayırt edebilir. Burada bir ufak not düşmek istiyorum. Henüz somut işlem dönemindedir. Yani bu ne demek? Soyut kavramları tam olarak kavradığı, tam olarak anlayabildiği bir yaş dönemi değildir. Fakat gece gördüğü bir rüyanın rüya olduğunu, gerçek hayatta bunun olmadığını, gece bir canavar gördü mesela. Bunun gerçek hayatta olmadığını bilir. Evet, ilk kalktığında hepimizin yetişkinlerde de olduğu gibi belki onun duygularını taşıyor olabilir. Korkuysa korku, mutluluksa mutluluk gibi. Ama onun rüya olduğunu bilir ve bunun ayırdına varar. Fakat e, gerçekle hayal tam olarak da e, ayırt edildiği ya da tam olarak soyut kavramları anlayabildiği bir yaş değildir. Dil iletişim noktasında artık dört yaşta, aslında dört yaş bir eşikti ve dört yaşta normal konuşma, birkaç harfin telaffuzu hariç normal konuşmaya geçtiği bir yaş. Yani beş yaştaki bir çocuğun biz artık normal, e, anlaşılır şekilde konuşuyor olmasını bekleriz. Onun üzerine e, düzgün tam cümleler kullanarak başı ortası sonu olan hikayeler anlatabilir beş yaşındaki bir çocuk. Ve e, gelecek zaman kullanıp plan yapabilir ve bunu ifade edebilir. Yarın şuraya gideceğiz ya da doğum günümde şunlar olacak gibi e, planlar yapabilir. E, yaşadığı şehri söyleyebilir, hatta e, eğer gündeminizdeyse mahallenizin ismini söyleyebilir. E, bu tarz şeyleri bilir ve söyler. Bilişsel beceriler, yani zihinsel beceriler anlamında da en az altı parçası olan insanın çiz, insan çizmesini bekliyoruz biz beş yaşında bir çocuğun. Parça dediğimiz e, baş bir parçadır. Mesela gövde bir parçadır, kollar bir parçadır şeklinde, işte gözler bir parçadır. En az altı parçası olan bir insan çizmesini bekliyoruz. E, bazı harfleri ve rakamları tanır. Artık beş yaşta yavaş yavaş zaten yazı kavramını baktığı zaman onun yazı olduğunu bilmesini bekleriz ama onun üzerine e, rakamları tanıyor olmasını bekleriz ve bazı harfleri de artık tanıyor olduğunu, özellikle e, ilk başta büyük harfler olarak tanıyor olmasını bekleriz.
Üçgen, kare, daire gibi geometrik şekilleri gördüğünde tanımasını bekleriz biz beş yaşındaki bir çocuğun. Aynı zamanda bu tarz temel e, geometrik şekilleri bakarak kopyalayabilmesini bekliyoruz. Ve bazı nesnelerin işlevlerini bilir. Yani para ne demektir? Parayı gösterdiğiniz zaman bu paradır demek değil de para bir şeyleri satın almamızı sağlayan bir araçtır gibi bir şeyin ne işe yaradığını, günlük hayattaki şeylerin ne işe yaradığını bilir. Hareket fiziksel beceriler noktasında artık e, oldukça güçlendiği bir zaman beş yaş çocuğu e, tek ayağının üzerinde on saniyeden fazla durabilir. E, yemek yerken çatalı, kaşığı, hatta bazen bıçağı düzgün kullanabilir. Kendi kendine tuvalete gidebilir ve tuvalet sonrasındaki temizlik işlemlerini kendi kendine yapmaya başlayabilir. Bu aynı şekilde banyoda da geçerli. Belki tamamen tek başına banyo yapmak değil ama birçok işini kendisi halledebilir destekle. Eğer beş yaşındaki çocuğunuz çok sayıda duyguyu göstermiyorsa, yani duygusal bir küntlükten bahsediyorsak, doğru duygulanımı yoksa, üzüldüğü zaman gülüyorsa gibi ters duygulanımlar varsa, aşırı duygulanımı, yani normalden fazla bakıyorsunuz çok fazla çekingen çocuğunuz ya da çok fazla korkuları var, çok fazla e, saldırgan agresyonu var ise veya normalin dışında sakinse, hareket etmek istemiyorsa, e, oturduğu yerden kalkmakta zorlanıyorsa, kaba tabirle pelte gibi kalıyorsa, bu da bir e, dikkat etmemiz gereken bir konu. Dikkati çok kolay dağılıyorsa, belli bir etkinliği beş dakikadan fazla. Şimdi beş dakika aslında burada bir sembolik bir e, zaman. Belli bir etkinliği bir süreliğine e, takip edip orada kalıp o etkinlikte kalamıyorsa, e, burada bir not düşmek istiyorum. Televizyon, tablet, ekran bunun dışında, yani dikkat sorunu olan bir çocuk da e, bir saat boyunca ekrana bakabilir. Oradaki çünkü e, zihindeki, oradaki ekran izlerkenki yapı veya olan biten biraz daha farklıdır. Gerçekle hayali hiç ayırt edemiyorsa, her şeyi gerçek zannediyorsa okuduklarını ve belli konularda takıntılı düşünce ve davranışlar geliştirdiyse, yani e, bir şeyi kendisini sakinleştirmeniz için defalarca defalarca gün içinde soruyorsa veya belli kıyafetleri üstünden çıkarmak istemiyorsa, belli konularda takıntılı davranışlar, belli sayıda yapma ya da sürekli el yıkama, özellikle bu pandemi sürecinde biraz bu konuda hassas olan çocuklar daha da hassasiyet geliştirdiler el yıkama konusunda. Bu tarz takıntılı düşünce ve davranışları varsa ve e, oyunları çok çeşitli değilse, daha çok birkaç bir oyuna ya da iki oyuna e, odaklandı ve başka oyunu, oyuncağı reddediyorsa, adını soyadını söyleyemiyorsa veya e, anlaşılır şekilde konuşmuyorsa, geçmiş zaman ve çoğul kelimeleri yerinde kullanamıyorsa, resim hiç çizmiyorsa, resimleri hala sadece karalama şeklindeyse, e, öz bakım becerilerinden bazı şeyleri tek başına yapıyor olmasını bekleriz biz beş yaşta. Bunları yapamıyorsa, yani dişlerini hiç fırçalamıyor, ellerini yıkayıp kurulayamıyor, kendi kendine e, basit kıyafetleri çıkartamıyorsa ve bütün yaş dönemleri için geçerli olan daha önce yapmaya, e, yapabildiği bir şeyi birden yapmayı bıraktıysa ya da daha önce çok ustaca yaptığı bir şeyi e, yapmaya zorlanmaya başladıysa, bu konuşmada olabilir, yürümede olabilir, zihinsel becerilerde olabilir. Mutlaka mutlaka bir uzmana başvurun. Bu uzman kimdir? Ee, öncelikle sınıf öğretmeninize danışabilirsiniz. Okul psikolojik danışmanına, yani bana danışabilirsiniz. Ee, dışarıda, okul dışında çocuk ruh sağlığıyla çalışan bir uzmana danışabilirsiniz. Ya da bir hekime, çocuk doktoru ya da çocuk psikiyatristi olan, e, uzmanlığı olan bir hekime danışabilirsiniz çocuğunuz bunları yaşıyorsa. Bunun haricinde danışmak istediğiniz, görüşmek istediğiniz bir konu olduğunda e, okulumuz rehberlik servisiyle iletişime geçebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.